Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 99 yüklü Jessie'nin tareti vs şu görmüş olduğunuz boss arkadaşlar kapışacaklar. Bakalım kim kazanacak. Ben de hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunlardan ben bir böyle ulti doldurayım arkadaşlar. Carl öl. Ultimi doldurduktan sonra 99 yük kasacağım arkadaşlar. Gelin. Gelin. Ulti. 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 Ulti kasamadım lan. Ultimi kasıp 99 yük yapmaya gideceğim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kastım ulti. Ölmeyeyim, hayır. Şöyle. Ben hiçbir şekilde tarete vurmayacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buralarda bir sürü yük var. Ben böyle buradan 99 yük yapıp taretimi boss'un hemen önüne koyacağım arkadaşlar. Ben hiçbir şekilde müdahale etmeyeceğim. Sadece izleyeceğiz beraber. Şöyle 98, 99 gördüğünüz gibi. Şöyle gideyim ben. Gel boss. Gel biraz daha gel. Ben hiç vurmuyorum arkadaşlar. Şöyle koydum tareti. Tarete git. Tarete git. Hayır, tarete git. Gel. Ben hiç vurmayacağım arkadaşlar. Gel. Taretle kapışın siz. Sadece şöyle göstereceğim size. Gördüğünüz gibi 3967 vuruyor. Gel buraya. Arkadaşlar boss yakınlaşsaydı şu an gördüğünüz gibi Jessie'nin tareti kazandı arkadaşlar. Evet, biraz da kastı. Ve attı, evet. Arkadaşlar benim amacım sadece bunu size göstermekti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolar like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.